Almanya'dan merhabalar. Bir süredir Almanya'da yaşıyorum. Allah nasip ederse de birkaç sene daha burada kalacağım gibi gözüküyor. Şimdi bugün bir seyahat yapalım dedik. Yakınımızda bulunan Schliersee'ye gidelim dedik. Ve bakalım nasıl bir gölmüş. Ta Hollanda'dan, Belçika'dan insanlar neden bu göle geliyormuş? Hep birlikte bakalım. Schliersee'deyiz. Schliersee'ye ulaştık. Arabamızı park ettik. Şöyle geldik. Hemen burası şu taraf hemen istasyon. Trenle de gelirseniz tam şehrin merkezinde iniyorsunuz. Schliersee dağlarla, Alp dağlarıyla çevrili. Alp dağlarının hemen girişinde, istasyonun hemen önünde, yan tarafında marketler de var. Marketlerden ufak bir alışveriş yapacağız. Sonra da göl kenarında huzura doğru yolculuk yapacağız. Trenle gelecekler için tren istasyonu tam şehrin merkezinde. Münih'ten buraya doğrudan seferler de mevcut. Buraya 3-4 gün önce gelmiştim. O zaman şu alanda, hemen açık alanda bir tane çadır kurmuşlardı. Yine festival kutlamaları vardı. Müthiş bir kalabalıkta olduğunu söyleyebilirim. Şu arkada gördüğünüz alanlarda hem bazı insanların evleri mevcut, normal mesken, aynı zamanda da otellerde mevcut. 150 euro civarında diye biliyorum oraları. Şu anda Tegernsee'nin tam merkezindeyiz. Tegernsee ilçe merkezinin gölle buluştuğu noktadayız şu anda. Hafta içi ancak 2 haftalık Hamsin yortusu Pfingsten tatili olması sebebiyle biraz da kalabalık diyebiliriz. Örtümüzü yere serdik. Çayımızı da getirmiştik. Yukarı taraflarda, yani Münih tarafında şu anda 30 derece yakın bir sıcaklık varken burada 22-23 derece. Zaten dağlardakini hiç söylemeye gerek yok. Schliersee küçük bir göl. Çok bilinen bir göl değil. Ancak insanların kalabalıklardan kaçmak için aradığı hoş bir mekan. Tabii şu anda burnuma gelmeyen koku mangal kokusu. Almanya'da açık alanlarda mangal yapmak hemen hemen yasak. Sadece özel izin verilen yerlerde mangal yapabiliyorsunuz. Bu hem yangın tehlikesini önlüyor hem de bir nevi koku ve çevre kirliliğinde önüne geçmiş oluyorlar bu şekilde. 80-85 Euro'dan 200 Euro'ya kadar gecelik odalar mevcut. Tabii bu odalar yani gölün yakınlığına, odanın genişliğine göre değişebiliyor. Tabii şurada gördüğümüz evlerde aslında tipik köy evleri ya da yayla evleri diyebilirsiniz. Buranın yüksekliği 800 metre. Bir nevi aslında artık köy, yayla karışımı Türkiye'ye göre kıyasladığımız zaman, ancak tabii ki hayat standartları kıyaslanamaz bile. Şu yukarıda hemen ilçe merkezinden yukarıya teleferik var. Teleferiğin fiyatı da gidiş dönüş bir kişi 11 euro. Eğer 7 yaşına kadar çocuğunuz varsa 3 ile 7 yaş arası 4 euro.
Eğer gölde bir tur atacağım diyorsanız da fiyatı 7 euro. Yaklaşık yarım saat kadar tur atıp geliyorsunuz. Bölge özellikle dağ bisikleti sevenler için çok ideal bir konumda. Schliersee dağ bisikletlilerin özellikle şuradan şöyle devam edip arkaya yine Bayrischzell diye çok güzel bir ilçe var Almanya'nın son sınırında. Oradan Avusturya'ya aşmak için. Suyun ne kadar temiz olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Çocukların eğlenmesi için o kadar çok şeyi düşünmüşler ki şuraya çocuklar için özel alan yapmışlar. Buradan suyla beraber bakın şunu çeviriyorlar, su geliyor. Su oradan akıyor. Yine şu karşı kıyılarda da bakın inekler otluyor sürekli. Bu bölgenin sütü çok meşhur. Neden? Hatta birkaç marka var. Sırf bu bölgenin sütleriyle yapılıyor. İnek sayısı da 25-27 en fazla o civarda oluyor galiba. Bir çiftlikte daha fazlasına izin vermiyorlar o markadan peynir üretmek için. İlginçtir. Bu bölgede her yerde fındık dallarını görebiliyorsunuz. İklim müsait tabii, bizim Giresun Ordu fındığı gibi değil de ham fındık gibi diyebiliriz. Birçok sokakta privat, private İngilizcesi, Almancası privat, girilmez. Yani özel mülk olduğuna dair levhalar gördüm. Buradan şunu da anlayabiliyoruz. Yöre halkı rahatsız edilmek istemiyor. Zaten bölgeye çok fazla bir turist akını, turist yoğunluğu var bölgede. Ve bu sebeple de yazmışlar. Lütfen özel mülktür girmeyin. Zaten özel mülk tabelasını gördüğünüz zaman artık daha da az ses yapıyorsunuz. Bölgenin plakası MB. MB. Schliersee ilçesi Miesbach adlı kasabaya bağlı. Miesbach. Miesbach'ın da baş harfi MB. Miesbach'tan. Bu arada Avusturya A. Avusturya plakalarını da görebiliyorsunuz. Zaten burası Avusturya sınırında. Hemen Avusturya 20-25 kilometre kadar. Bu da şehrin tam meydanında bulunan merkez kilise. Büyük şehirlere nazaran bu bölgede insanlar birbirine selam veriyor. Çünkü burası küçük bir kasaba. Özellikle de Grüß Gott, yani Tanrı'ya selam olsun. Bizdeki selamun aleyküm tarzı bir selamlama bu bölgede çok kullanılıyor. Grüß Gott, Grüß Gott diye selamlaşıyorsunuz birbirinizle. Hatta şimdi hemen bir deneme yapabilirim. Bakalım. Yapacaktım ki neyse <laughs> bisikletli abimiz uzaklaştı.
Kilisemizin de şöyle bir patika yolu var. Bu yoldan kiliseye doğru ilerleyebiliyorsunuz. Şu karşımda gördüğünüz bina burası otel, apart tarzı bir konaklama tesisiymiş. Gecelik fiyat 170 euro civarı bir şey çıktı karşıma. Bu arada puanı da Booking puanı 9.7. Şu evlerin bahçelerindeki bakım ve temizlik dikkatinizi çekiyordur. Saatimiz 7'ye çeyrek var ve çan seslerini duyabiliyoruz. Bölgede ahşap ve ağaç işçiliği çok gelişmiş olduğundan evlerdeki süslemeleri görüyorsunuzdur. Öyle yalın ev burada bulmak mümkün değil. Öyle evimi dümdüz yaparım geçerim yok. Bakın yine Bavyera tarzı, eski Bayern tarzı tabak çanak takımını da burada görebiliyorsunuz. Bu arada bir amcamız, abimiz de evinin bahçesinin temizliğini yapıyor. Heimat Museum diye geçiyor. Memleket Müzesi, yerel müze diye geçiyor. 1406'da Erbaut inşa edildi diyor. Bu binada Bayerische Rotes Kreuz yani Bayern Kızıl Haçı'nın hizmet binası. Biliyorsunuz Rotes Kreuz Kızılhaç birçok alanda faaliyet gösteriyor. Yardım, işte sağlık hizmetleri, yine sosyal hizmetler anlamında birçok alanda kendilerini görebiliyoruz. Az önce piknik yaptığımız şu aşağıdaki alan, biz örtümüzü oraya serip pikniğimizi orada yaptık, orada dinlendik. Şimdi oraya tam yukarıdan bakıyorum. Bu bölge bisiklet sporları için bir cennet diyebiliriz. 25 Haziran'da da burada bir triatlon varmış. Haziran 2023 boyunca yapılacak olan tüm etkinlikleri de buraya sıralamışlar. Yani neredeyse her gün bir etkinlik var. Sloganları da şu: Schliersee, Schiller Gölü bir Bayern cenneti. Tabii Trabzon sporlarında bölgeye ilgisi yoğun diyeceğim ama şaka yapıyorum. TS plaka. TS plakada Traunstein dediğimiz bir şehir buraya yaklaşık 60-70 kilometre uzakta. Oradan gelenler de var tabii ki. En çok hoşuma giden levhalardan bir tanesi. Sadece yayalar bu yolda gidebilir. Yani bu yolda bisiklet süremezsiniz. Bu yoldan işte elektrikli bisikletle vesaire motorla geçemezsiniz. Evet, göl manzaralı odaların fiyatları 150-200 euro civarında değişiyor.
Tabii benim elimde çayım var. Gençler de kitabını okuyorlar. Şundan daha büyük bir dinlenme olabilir mi ya? Göl kenarında kitabınızı okuyorsunuz. Ses seda yok. Bağırıp çağıran yok. Korna sesi yok. Bu arada teyzem de iyi yüzüyor ha. Akşam olmak üzere biz de burada videomuza veda ediyoruz. 800 metre yüksekliğindeki 6000 kişilik nüfusuyla Schliersee'ye, Schlier Gölü'ne yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.